Biz sizi sonra arayalım mı? Sağ ol. İrfan Bey, Fikret Karakaya anlaşmayı imzalamayı kabul etmiş. Lansman için de bizi konağa davet ediyormuş.
Tuzak olabilir. Kurdun inine girmek gibi bir şey bu.
Zekkar olsaydı ben de öyle düşünürdüm ama Fikret'in böyle bir şey yapacağına ben ihtimal vermiyorum. Bu daha çok ortamı yumuşatma çabası gibi bir şey. Tabii ki dikkatli olacağız çünkü Zekkar'ın eli her yere uzanır.
O zaman?
Gidelim.
Lansman ne demek?
Lansman Fransızca kökenli bir kelime. Tanıtım anlamına geliyor. Böyle bir ürünü, bir malı tanıtmak için verilen bir davet diyebiliriz.
Yani işte tanıtım dersen millet lan acaba kazık mı yiyeceğiz der. Hep çekinir. Ama lansman dersen millet nereden bilsin Fransızca kazık ne demek? Onu düşünürken o arada kazığı yemiş olur. Budur yani.
Seni tebrik ediyorum Erdal abi. Daha iyi anlatılamazdı.
Büyük resmi gördüm ben.
Büyük adamsın çünkü.
Eyvallah.
Bir de davet olacak yani.
Evet, öyle görünüyor.
Peki o davete kimler katılır?
İşte anlaşmayı imzalayan taraflar, onların davetlileri, medya mensupları falan.
Yani onlar da mı orada olacak? Ha? Zühre mesela.
Biz oraya eğlenmeye gitmiyoruz anne. İşe gidiyoruz. Anlaşmamızı imzalayacağız, döneceğiz. Hepsi bu.
Yapma Seyit. Bu bir güç gösterisi. Yani en büyük etki yaratacak şekilde hareket etmeliyiz. Tam kadro orada olmamız gerekiyor. Onlar da aynısını yapacaklar.
Yok Güneş doğru söylüyor. Bizim canımızı yaktıkları kadar yakalım canları.
Gidelim. Tam kadro gidelim.
O zaman biz eve gidip hazırlanalım, değil mi anne? Böyle gelinmez herhalde, değil mi?
Ya aslında benim bir fikrim var. Bu gece burada kalsanız hem neler yapacağımızı beraber planlamış oluruz. Ne dersiniz?
Yani bilmem, rahatsızlık vermeyelim.
Ne rahatsız canım, olur mu öyle şey? Hep beraber olmak bana da iyi gelecek. Hem biraz kafam dağılmış olur. Lütfen Seyit.
Tamam kalın oğlum işte.
Tamam canım. Ne diyorsun anne, kalalım mı?
Tamam çocuğum.
Tamam, okey. Kalıyoruz.
Tamam. Sütlaç.